Kız senin elin tadı gelmedikten sonra ben ne öreceğim o kısırı? Şunu çıkar Allah'ını seversen. Sallasana sallasana mendilini. Dur. Hah.
İstemediğimiz bir şey olduğu zaman abaru denir.
Büyüğümün adı Nurullah, onun küçüğünün adı Emrullah, onun küçüğünün adı Beytullah, onun küçüğünün adı Seyfullah.
Bir, iki, üç. Abaru.
Abaru, ah.
Kadife. <laughs> Evet. Borun pazarı ne tarafta kaldı?
Selam.
Borun pazarı acaba?
Vay hemşerim, geçti Borun pazarı, süreceğinin iyiydi.
Bak ya. Şimdi anam ne kadar çok senin. Aman bismillah. Abi özür dilerim.
Bunu böyle ederiz. Bunun zahmeti çok ama yemeği hiç yok.
Ha şimdi.
Ayda onar milyar, onar milyar.
Anam senin evde tırı mı var kız?
Tırı var.
Abo! Anam göremiyorum son çanağını. Dere boyu gidelim Naciye'm, koyun kuzu gidelim Naciye'm.
Gündüz Gece yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal yedide.